Konuğumuzla devam ediyoruz. TEPAV Dış Politika Program Direktörü Gülru Gezer'leyiz. Gülru Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Eda Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. İlk olarak B M Güvenlik Konseyi'ndeki durumu değerlendirelim isterseniz. A B D'nin e, vetosuyla karşı karşıyaydı konsey ve Gazze konusundaki karar tasarısının oylama işlemi üçüncü kez ertelenmiş oldu aslında. E, bir anlaşamamazlık söz konusu. A B D'den gelen e, bu aksiyon da çokça yorum e, getirdi beraberinde. Amerika'nın ne yapmaya çalıştığıyla ilgili soru işaretleri de doğdu aslında. E, söylem bazında baktığımızda Blinken'ın Amerika'nın e, liderliğini istiyor dünya şeklinde bir açıklaması da var güncel. Nasıl değerlendirirsiniz B M Güvenlik Konseyi'nde olanları?
Şimdi tabii biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri tarafından sunulan bir kaza, karar tasarısı bu. E, karar tasarısında aslında ateşkes veya insani ara demiyor Eda Hanım. Söylediği şey e, çatışmaların durdurulması. Birinci husus bu. İkincisi e, yani aksamadan insani yardımın Gazze'ye ulaştırılması. Üçüncüsü bu yardımın ulaştırılması için de bir gözlem misyonu, görev gücünün kurulması uluslararası. Şimdi e, Amerika özellikle bu üçüncü hususa e, itiraz ediyor. Dün e, Amerika'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi e, açıklama yaptı ve dedi ki işte böyle bir e, hani e, bir misyon kurulursa bu yardımların e, daha da aksamasına neden olur. E, dolayısıyla biz buna sıcak bakmıyoruz dedi. Halbuki aslında burada Amerika'nın e, tabii e, bu e, uluslararası misyonun kurulmasına e, istememesinin sebebi e, İsrail bu yardımların doğrudan kendi kontrolüyle e, Gazze'ye sokulmasını istiyor. Yani burada e, maalesef Amerika'nın yine İsrail'in güdümünde hareket ettiğini görüyoruz. Dediğiniz gibi üç kere zaten ertelendi. Bugün tekrar oylanmaya çalışacak. İşin e, üzücü tarafı, yani her geçen gün e, Amerika işte bu metin üzerinde müzakereler sürerken, kendi kararını oluşturmaya çalışırken de e, onlarca insan e, Gazze'de hayatını kaybetmeye devam ediyor.
Bir de Hamas tarafından İsrail'den gelen insani ara çağrısına bir e, ret gelmişti. Bir yandan çatışmaların da sürdüğünü biliyoruz. E, gelinen son tabloda nelerin altını çizersiniz tarafların aksiyonları ile ilgili?
Şimdi biliyorsunuz İsrail Cumhurbaşkanı biz insani ara vermeye hazırız demişti. Bunu da aslında kendisinin bu açıklaması, açıklamaya yapmasına iten husus, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta sonu üç İsrailli rehine İsrail ordusu tarafından öldürüldü. Bu tabii inanılmaz bir tepki yarattı İsrail kamuoyunda. Yoksa İsrail tarafının aslında bir insani araya gitme gibi bir arzusu yoktu, öyle bir planlaması yoktu. Sonra işte İsrail Cumhurbaşkanı çıktı, böyle bir açıklama yaptı. Fakat iki tarafın da ön koşullarına ya, ya da e, tutumlarına baktığımız vakit şu noktada uzlaşma zor gibi gözüküyor. Neden? Çünkü Hamas şunu söylüyor. Her şeyden evvel ki bu bir saat evvel tekrar e, flash haber olarak bütün e, ajanslarda verildi. İlk önce e, çatışmalar duracak. Yani İsrail operasyonu durduracak. Aksi takdirde biz bu e, görüşmeleri e, sürdürmeyiz. Bir takas olmaz diyor. İkincisi, e, İsrail ordusu Gazze'den çekilecek diyor. İsrail ne istiyor peki? İsrail de diyor ki bu rehine tutuklu takasının olabilmesi için Hamas silah bırakacak, üst düzey liderleri de e, teslim olacak. E şimdi iki tarafın durduğu tabii nokta birbirinden çok e, uzak. Dolayısıyla nasıl bir uzlaşı sağlanır? Bu noktada henüz belli değil ama biliyorsunuz e, İsrail e, yani Mossad e, Gizli Servisi, İsrail Gizli Servisi Mossad Başkanı e, ve C I A e, Başkanı hafta başında e, Varşova'da e, Katar e, e, emiriyle bir araya geldiler. E, dün de malumunuz e, e, Filistin e, Hamas e, Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye e, Mısır'a gitti. E, ve yani bir şekilde aslında her ne kadar taraflar çok e, hani kırmızı çizgilerle tutumlarını belirlemiş, belirlemiş olsalar da e, neticede hani müzakerelerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Ama her hal ve kârda e, yani bu çatışmaların e, durması gerekiyor. Çünkü özellikle son iki günde çatışmalar çok şiddetlendi. Dün akşam malumunuz e, İsrailler yine bir takım böyle e, uçaktan kağıtlar atıyorlar e, e, Filistinlilere, Gazzelilere yönelik olarak, yani bölgeyi terk edin diye. Bu sefer biliyorsunuz hali hazırda Han Yunus'ta şehrin yarısında çatışmalar sürüyor. Attıkları, dün attıkları uçaktan attıkları kağıtlarda e, şehri terk etmeleri ve El Mavasi bölgesine, yani denize doğru hareket etmeleri e, telkininde bulundu. Yani buradan da e, bir, bir yandan İsrail'in hem bu işte müzakereler sürerken veya insani ara yönünde bir takım mesajlar verirken operasyonları da tüm şiddetiyle devam ettirdiğini, ettireceğini anlıyoruz.
Bir de Rusya tarafından Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova'nın bir yorumu var. A B D'nin yaklaşımı, yine A B D'ye bakacak olursak Orta Doğu'daki krizin derinleşmesine yol açtı şeklinde. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi tabii A B D'nin Orta Doğu'da çok iyi bir sicili yok. Yani Irak'a baktığımız vakit, ondan sonra biraz daha öteye gidip tabii Afganistan'a baktığımız vakit, E, şimdi tabii e, Amerika geçmişten bu yana, yani İsrail'in kuruluşundan bu yana, bakın İsrail bağımsızlığını ilan etti. on bir dakika sonra İsrail'in bağımsızlığını e, tanıyan ilk ülke Amerika Birleşik Devletleri oldu. Dolayısıyla geleneksel olarak zaten İsrail'i desteklemiştir e, A B D. Fakat iki devletli çözüm konusu neredeyse e, son yirmi yıldır e, rafa kaldırılmış bir vaziyetteydi. Amerika'nın aslında e, yapmak istediği, yani Orta Doğu'dan bir an evvel çekilmek ve bütün dikkatini Hint-Pasifik bölgesine, yani Çin üzerine e, odaklanmak e, yönünde bir e, hani e, politika değişikliğine gitmekti. Fakat şu çok net bir şekilde görüldü. Hani bu işte İbrahim Anlaşmaları olsun, hani İsrail'in diğer bölge ülkeleriyle normalleşme süreçleri, e, işte bölgede e, daha farklı bazı adımların atılması olsun. Filistin meselesi çözülmeden aslında Orta Doğu'ya e, barış gelmiyor. Bunu bir kere net bir şekilde anlamış oldular. Yani Zaharova'nın tabii ki söylediği belirli ölçüde bir haklılık payı var. Yani bugün bile Amerika bakın neticede bu savaşı durdurabilecek tek ülke ama bir açık çek vermek suretiyle İsrail'e, İsrail'in bu katliama devam etmesine göz yumuyor. Yani hem bir yandan işte iki devletli çözümü biz destekliyoruz diyor, destekleye geldik diyor ama altmış yediden bu yana, bin dokuz yüz altmış yedi Altı Gün Savaşı'ndan bu yana da E, e, Filistinlilere yönelik sistemli olarak yapılan insan hakları ihlallerine, uluslararası hukukun ihlaline bir yandan e, göz yumuyor. Bir yandan bu özellikle son e, savaşta askeri olarak ciddi anlamda destekliyor. E, bir yandan da e, biz bölgede e, barışın egemen gelmesini istiyoruz diyor. Şimdi bunlar birbiriyle tabii ki tutarlı mesajlar değil. Rusya da buradan tabii e, istifade ediyor Amerika'nın bu e, zikzak e, çiziyor olmasından, öyle diyelim.
Nihai bir ateşkese peki ne uzaklıkta sizce taraflar? Şu anda bunu konuşmak için halen erken diyebilir miyiz bu uzlaşmazlık ortamında aslında?
Şimdi şöyle tabii bir de şu anda Hamas'ın elinde kadın ve çocuklar fazla yok. Ağırlıklı olarak rehineler, daha doğrusu esirler arasında, yani generalin de dahil olduğu askerler var, erkekler var, işte rezervler var. Şimdi muhtemelen tabii ki Hamas bu esirler karşılığında daha fazla Filistinlinin, İsrail hapishanelerinde bulunan Filistinlilerin salıverilmesini isteyecektir. Yani el yükseltecektir. Ki en son yapılan açıklamalarda da mesela işte Hamas'ın bu Marwan Barguti var. Ondan sonra Ahmet Saadet ve Abdullah Barguti, yani bunlar siyasi tutuklular.
Bunların serbest bırakılmasını bir şart olarak öne sürdü. E şimdi tabii daha çetin müzakereler olacak. Şu anda İsrail'in üzerinde çok ciddi bir baskı var. Hem uluslararası baskı var, hem içeride Netanyahu hükümetine bir baskı var. Tabiatıyla bu da Hamas'ın daha e, tırnak içerisinde talepkar olmasına neden olacaktır. E, yani önümüzdeki süreçte göreceğiz ama bugünden yarına ben bir mutabakata varılacağını düşünmüyorum. Çünkü Hamas yine aynı talebi, e, daha doğrusu e, hani ön koşulunu yineledi. Çatışmalar durmadan biz bu e, takas sürecini başlatmayacağız dediler. Yani bu, bu noktada İsrail'in nasıl hareket edeceğine bakmamız lazım ama hani Netanyahu başta olduğu müddetçe ben de çok maalesef iyimser değilim bu konuda.
Bir diğer konu da Rusya-Ukrayna savaşı. Aslında o coğrafyada da bir savaş söz konusuydu. Fakat biz e, Gazze Savaşı ile birlikte e, biraz göz ardı etmeye başladık belki de. Manşetlerden de düştü. Sizin de bu konuda bir yazınız var güncel. E, Gazze Savaşı ile birlikte Ukrayna evet büyük ölçüde manşetlerden indi ve Batı'nın e, yaklaşımı da değişti mi şeklinde sorular da doğurdu bu. E, tutumunu değiştirdi mi başında takındığı ve bugüne geldiğimizde bugün takındığı e, tutum arasında? Bunu destekler nitelikte gelişmeler de yaşandı aslında. Avrupa Birliği tarafında Ukrayna yardımları Macaristan'ın e, vetosuna takıldı. A B D'de de Cumhuriyetçiler İsrail ve Ukrayna'yı e, birlikte içeren o yardıma karşı ses çıkardılar. E, ve şu anda e, sekteye uğrayan yardımlarla karşı karşıya kalındı aslında Ukrayna tarafında. E, neler söylersiniz?
Şimdi tabii Batı'da bir Kiev yorgunluğu olduğunu söyler, yani söylemek mümkün. Her ne kadar bunu tabii açık bir şekilde ifade edemeseler de, çünkü neticede baktığımız vakit Ukrayna Batı'nın savaşına savaşıyor. Yani Batı'nın idealleri için Rusya'ya karşı savaşıyor. Ama sizin de e, işaret ettiğiniz üzere şimdi bakın geçen sene Aralık ayında Zelenski e, Washington'u ziyaret ettiğinde kırmızı halıyla karşılanmıştı ve E, kongrede yaptığı konuşmada defaatle a, a, ayakta alkışlanmıştı. Sonra biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Genel Kurulu marjında Eylül ayında tekrar bir e, Washington'a gitti. Orada biraz daha e, soğuk bir karşılama e, söz konusuydu. Bu son gidişinde ise maalesef eli boş döndü. E, neden diyecek olursanız, çünkü biliyorsunuz işte Biden yönetimi sizin de bahsettiğiniz bir yüz altı nokta beş milyar dolarlık bir e, yardım, acil yardım paketi sunmuştu kongreye. Burada işte Ukrayna'ya, İsrail'e ve Tayvan'a yardım söz konusuydu ve yüz altı nokta beş milyarın da altmış bir nokta dört milyarı Ukrayna'ya gidecek bir meblağ. Buna sizin de ifade ettiğiniz şekilde Cumhuriyetçiler, yani bizim esas önceliğimiz güney sınırımız olmalıdır. Oradan gelen göçmen krizini evvela çözmemiz gerekir düşüncesiyle, e, söylemiyle bloke ettiler. E, tabii e, yani Zelenski o acaba hani benim Washington ziyaretimde bu e, kongredeki e, sorun e, çözülür mü, aşılır mı diye düşünmüştü. Ancak maalesef bu böyle olmadı. E, yani bazı cumhuriyetçi mesela senatörler, yani bu bugüne kadar biz yüz on bir milyar dolar verdik. E, sahada henüz bir e, hani Ukrayna'nın somut bir kazanımı olmadı. E, bu vereceğimiz ilave altmış bir milyar dolar bir şeyi değiştirecek mi diye de hatta açık bir şekilde sorguladılar. Yani mesela Lindsey Graham en eski senatörlerden biridir. Ee, Ukrayna Savaşı'nı esasında başında e, destekliyordu. O bile yani ben Zelenski'nin açıklamalarından tam olarak ikna olmadım dedi. Dolayısıyla e, Zelenski e, Washington'dan eli boş bir şekilde dönmüş oldu. Sonra biliyorsunuz e, on dört on beş Aralık'ta A B Devlet Hükümet Başkanları Zirvesi düzenlendi Brüksel'de. Orada da e, aslında e, önemli bir karar alındı. E, tabii her ne kadar A B karar alma mekanizmalarını e, yıpratacak şekilde bir e, karar alınmış olsa da biliyorsunuz e, a, Ukrayna'ya, Moldova'ya e, müzakerelerin başlatılması e, kararı e, çıktı. Aynı zamanda e, Gürcistan'a da tabii adaylık e, statüsü verildi. E, fakat sizin de söylediğiniz üzere e, esas elli milyar dolarlık, e, euroluk pardon bir yardım verilmesi söz konusuydu. E, birkaç yıllık bir yardım bu, üç yıl ya da dört yıla yayılan. E, Macaristan bunu veto etti. Böylelikle e, Ukrayna ne e, Amerika'dan o altmış bir nokta dört milyar e, dolara almış oldu, alabilmiş oldu, ne de Avrupa Birliği'nden o elli milyar euroluk bir e, yardım almış oldu. Şu anda zaten e, Ukrayna ekonomisi yani çökme aşamasına gelmiş vaziyette. Malumunuz neredeyse savaş ikinci yılına girecek. Dolayısıyla her iki taraftan da bu maddi yardımı alamamış olmasının yarattığı büyük bir tabii hayal kırıklığı oldu Ukrayna'da. Yani esasında A B üyeliği, daha doğrusu müzakerelerin başlaması kararı e, sembolik bir karardı. Çünkü biliyorsunuz yedi kriter e, öngörmüştü Avrupa Birliği. Ee, Ukrayna bu yedi kriterin dördünü yerine getirdi. Öbür üç kriterin yerine ne zaman getirileceği belli değil. Müzakerelerin fiili olarak ne zaman başlayacağına e, ilkbahar zirvesinde karar verilecek. E, yani bir yandan da e, askeri olarak da hani hem Amerika hem de Avrupa daha Ukrayna'yı ne kadar destekleyebileceklerini de tartışıyorlar. Özellikle son dönemde gerçekleştirilen NATO e, Dışişleri Bakanları ve Savunma Bakanları toplantılarının gündemlerine baktığımız vakit bu konunun ön plana çıktığını e, görüyoruz. Yani biraz Avrupa'da ve e, Amerika'da Ukrayna'ya yönelik olarak e, hani geleceğe dair belki bu kışı da atlatalım, sonra da bir artık hani tarafların müzakere masasına geri dönmesi e, hani yönünde Ukrayna'ya yönelik yavaş yavaş belki telkinlerde bulunabileceklerini e, görmemiz mümkün olur diye değerlendiriyorum.
Gülru Hanım, çok teşekkürler katılımınız için, değerlendirmeleriniz için sağ olun.
TEPAV Dış Politika Program Direktörü Gülru Gezer bizlerleydi. Burada noktalıyoruz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.